Ne yapıyormuş benim bebişim? Gel öpeyim seni, gel. O kadar da fazla öpme beni. Kuy. Bakın işte. Kamerayı görmüyorum arkadaşlar. Sadece kızım yavaş. Sen çok seviyorsun değil mi bizleri? Böyle arkadaşlar <laughs> bak işte kız yavaş azıcık bak. <laughs> Bak beni güldürüyorsun ama. Yavaş yavaş. Yavaş azıcık yavaş yap. Neredesin? Gel bakalım. Gel yanıma. Gel. Gel. Bir sarıl bana. Sarıl. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Oy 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 oy. Nala gerçekten. Kız yavaş ısırma. Aslan. Aslan. Evet. Evvelsi gün de Tuğba sağ olsun <laughs> annemle görüştüm. Bak işte. Bir çekebilir miyim kızım, sen ne yapıyorsun öyle? Hı? Alanya'da bu arada. <laughs> Bak ikide bir ama konuyu unutuyorum senin yüzünden, böyle beni yalıyorsun ediyorsun. Kız yavaş.